Konut arzının talebi karşılamaması ve krediye erişimin azalmasıyla gayrimenkul almak isteyenler farklı yöntemlere başvuruyor. Bir konutu birden fazla kişi satın alarak hisseli bir şekilde konut sahibi olunuyor. Uzmanlar altyapısı olmayan bu yöntemin sağlıklı olmadığını belirterek açıklanması beklenen gayrimenkul sertifikası programını takip etmelerini önerdi. Sertifikayla metrekare satın alınabiliyor. Proje bitiminde metrekare toplamı bir ev almaya yetiyorsa ev alınıyor. Yetmiyorsa alınan metrekareler elden çıkartılıp satılabiliyor. Gayrimenkul yatırım uzmanı Olcay Selvi, vatandaşların genel olarak yatırımını konuta yaptığını söyledi.
Geçen seneye oranla Ocak-Eylül döneminde özellikle Eylül ayındaki 9,5'luk azalış genele de 14 civarında yansımış oldu. Bu yıl şu anda Eylül ayında 102 bin civarında bir konut satılmış oldu. Tabii azalışın çeşitli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi özellikle yine rakamlara baktığımız zaman ipotekli satışlarda %8,2 civarında bir satış var. Toplam satışların %8'i ipotekli yapılmış. Bu da iki sebebe dayanıyor. Aslında kredi faizlerinin ciddi oranda yüksekliği ve ikinci konut alırken sadece %22,5 civarında bir kredi kullanılması. Aslında hükümet özellikle bunu yaparken şöyle bir amaç vardı. Konuta gerçekten ihtiyacı olan, hiç konutu olmayan ve kirada oturan insanlar konuta ulaşsın istiyor. Ama tabii burada yapılması gereken ve atılması gereken asıl adımlardan biri de konut arzının yükseltilmesi. Çünkü konut arzı yükseltilmediği zaman yine istatistiklerden bir rakam vereceğiz. Toplam satışların %70,3'ü ikinci el konutta yapıldı. Bu da sıfır konutun üretimdeki sıkıntılarını, arsaların şu anda özellikle inşaat firmaları açısından olaya baktığımız zaman arsaların ciddi oranda pahalı olması ve arsa maliyetlerinin inşaat maliyetinin %50'lik kısmını oluşturması gösterilebilir bununla alakalı. Yabancıya satışta da yine doğal olarak yabancı özellikle burada sıfır konut tercih ettiği için geçen seneye oranla baktığımız zaman yine Eylül döneminde %43,5'luk bir azalma söz konusu oluyor. Konut her zaman bir yatırım aracıdır ama Türkiye'deki kiracı oranının son yıllarda özellikle yüksek olduğuna ve kira sıkıntılarına, kiralardaki fahiş yükselmelere baktığımız zaman insanlar artık evini bir şekilde başlarını sokacak bir yer arayışıyla alıyorlar bu evleri ve gayrimenkulü. Tabii burada konut arzının özellikle Şubat'ta yaşadığımız o acı depremden sonraki göç dalgasıyla birlikte azalması, ekonominin dünyada meydana gelen Negatif yansımalarının bize de vurması sebebiyle çok ciddi manada ulaşılmaz hale geldi konut. Bununla ilgili çalışmalar var. Hem kentsel dönüşüm bacağında çalışmalar var. Hem yeni konutun üretilmesi anlamında çalışmalar var. Ama vatandaş genelde yatırımını şu anda bir konutum olsun diye yapıyor. Bununla alakalı da çeşitli yeni yollar var. Bununla ilgili özellikle vatandaşlarımızı bilgilendirmemiz gerekiyor.